Sizlerle birlikte araba direksiyon seti oynayacağız. Kaç gündür video atmadığımın da farkındayım bu arada. Bunlar içerisinde artık araba direksiyona başlayacağım. Sonra sanal gözle başlayacağım. Bugün hem yarı bu hem de yarı bundan oynayacağız. Yani bunlar zor tabii ki de başlayalım bakalım. Evet, şimdi başlayacağız arkadaşlar. Oyunun açılmasını bekliyorum. Az önce attı beni bir süre şey oynamadığım için. Şimdi dediğim gibi yarı bundan yarı ondan oynayacağım. Bir saat video da çekebilirim. 2 saat olmaz da. 1 ya da 30 ya da 45 dakika ya da 1 saat video çekeceğim. Öyle. Evet arkadaşlar, arabalarımı takayım. Bir adet Porsche Taycan Turbo GT Cayenne'miz var. BMW M4. Burada McLaren mı ne bunu bilmiyorum. Burada Ahmet Can Dündar'ın arabası var arkadaşlar. Sonra burada Mercedes Benz'in bir tane modeli var. Bu arada bir tane tanıdığım birisinin arabası. Sonra burada Jeep var. TOG olarak da geçebilir. Sonra Megane var. Taksi var. Mini Cooper var. Ferrari 458 drift arabası var. Yani tekerleği. Lamborghini Aventador LP 704. Bunlar var sonra da işte bilmem neler. O zaman Lamborghini ile başlıyoruz. Gitgide zaten bu tanıtım videosu gibi olacak. Bu arada İstanbul Vlog da yakında geliyor. 31 Aralık'ta da olabilir. Yılbaşından bir gün önce de olabilir. Ondan emin değilim. Şimdi başlayalım. Bu kamera açısı iyi değil. Yani arkadaşlar bu oyunu seviyorsun. Bir yerden sonra oynama hissiyatınız çok gelmeye başlıyor böyle. Sanki oynayınca hoşunuza gitmiyor ama. Bilmiyorum yani, oynayınca hoşunuza gitmiyor gibi ama. Sonra bir anda özlüyorsunuz. Bu oyunun bir de şeyi var arkadaşlar. Ben bu oyuna para yatırarak tabii ki de aldım. Bu oyunda her şey çok pahalı ya. Mesela Bugatti Chiron 6 6 3, 300'ü almak için tam tamına 1049 TL yatırmanız lazım. Eğer onu almayacaksanız da 630 B filan.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani bu arabayı sürmek zaten ayrıyetten bir zorluk sağlıyor. Çünkü böyle yarış arabaları şey yapıyor. İnsanları zorluyor. Şimdi arabamızı değiştirelim artık. Arabayı değiştiriyoruz. Lamborghini'de. Ay birazdan düzelir. Ferrari drift atmak için şimdi drift yerine gidiyoruz arkadaşlar. Aslında drift sayılmaz ama. Neredeyiz biz? Amerika'nın burasındayız ama New York'a gideceğiz. En kalabalık şehri bilmeyenlerin için. Şimdi buraya 2 dakika hemen bir gidelim. Yine yanlış yer oldu ama şuradan gireriz biz kardeşim. Biz beleşçiyiz. Vallahi gireriz buradan. Giremeyiz buradan. Şuraya atlayacağız. Her zaman yaptığım taktiğin aynısı arkadaşlar. Nasıl diyelim? Tamam. Havalimanının içindeyiz. Bu araba 40, en az 40'ta drift atıyor. Ben bunun tekerleğini öyle bir yakıyorum ki arkadaşlar. Şöyle bir yarışta dönersiniz. Ay strese girdim şu an ilk defa. Araba direksiyonda bu arada istediklerinizi yazın. İstediklerinizi almaya çalışacağım bu arada. Hangi oyun istiyorsunuz? Paralıysa da bir bakacağım. Ama alırım yani. Şuradan dönelim. Mesela bu 340 falan basıyor. Ben böyle driftlerde çok iyiyim. Şöyle bir atalım driftimizi. Evet arkadaşlar, şimdi farklı arabaya geçiyoruz. Geçiş yapacağım bu sefer. 1, 2, 3, geç. Evet arkadaşlar, arabamız bu sefer Mercedes-Benz. Bir tane adam geldi. Yarışmak isterse yarışmayacağım çünkü bu araba 100 hızla gidiyor yani. 200'e de çıkıyor ama yavaş. Bu arabası tam bir benim yaptığım gezi arabalarındandır. Yani offroad'a çıkabilirsiniz. Şöyle drift bile atmıyor yani. Çok sakin, ben bunu sürerim mesela. Bundan sonra da BMW M4'te bir driftler yapacağız. Sonra tekrardan Ferrari alacağım. Şunlar bunlar. Sonra zaten en az kaç dakika olmuş şu ana kadar? 5 dakika 22 saniye geçmiş şu an. Dediğim gibi 49 ya da 1 saatte bitireceğim yani. Benim videolarım uzun olur. Her YouTuber'lar gibi hemen bitirmem yani. Herkesin heyecanını da bırakmam. Çünkü siz mesela diğer YouTuber'lar keşke daha uzun diyor olsun videoları diyorsunuz ya. O zamanlar da işte öyle oluyor. O zamanlar siz hatta şey diyebilirsiniz. Ay bu ne kadar kısa mesela 20 dakikalık videolardan bahsediyorum. 15-24 dakikalık.
Ben de öyle değilim mesela. Ben 30 dakika yayınlamam. 39, 40'larda ya da 50'lerde ya da 1 saatte. Mesela bir kere ben kuzenimle 12 saat video çektim ama o video yayınlanmadı. Yayınlamayı deneyeceğim bir tekrardan kayıtlıysa. 12 saat video Brawl Stars çektik. Yani 12 saat. Düşünsenize 12. Yani 12 saatte ne yaparsınız? Eğer yani bir hata sonucu, şimdi arabayı tekrardan değiştireceğiz de. Bir hata sonucu orada bir saat olarak göstermişti. Ondan dolayı yayınlamadım aslında gerçeği. Ay arabayı değiştiremedim. Yani orada bir saat olarak gösterdi. Yani ben de o şaşırdım. Yapmadım. Devamını bir bakacağım. Eğer olmazsa o şekilde bir saatliğini yayınlayacağım. Çünkü 12 saat video çektim ve ondan sonra başım oldu da. İstanbul Vlog'da ben diğerleri gibi yapmayacağım. Çok azıcık durdurup hop arabada giderken yolda açacağım. Çünkü ben cidden saatler içerisinde yapmak istiyorum. Yani bu daha da zorluk. Üst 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 düzey. Yani arkadaşlar şimdi size şey bahsedeceğim İstanbul Vlog'la alakalı. Fragmanını yayınlayacaktım da fragman olmasın. Onunla şey yapacağım arkadaşlar. Birazcık da İstanbul'da tanıtım yapayım. Arkadaşlar yılbaşından önceki gün ya da 31 Aralık'ta gideceğiz. Yani Allah izin verirse yani Sivas soğuk bir yer dediğim gibi uçakla herhangi bir sorun da olabilir. Ama Türk Hava Yolları'nda çok iyi bir uçak olduğu için yani sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Bu arada sizin en sevdiğiniz uçak ne? Benim Türk Hava Yolları. Pegasus'tan nefret ederim. Ne olursunuz Pegasus'la yazmayın ya. Ama neyse şimdi asıl konuya gelelim. Mesela benim kameramanım mesela İstanbul'da ben de çekeceğim. Belki o da onunla da çektirebilirim ama yani çok az çünkü ben yani benim hayatım olduğu için yani çok çektireceğimi düşünmüyorum. Kameramanı asla yormam. Yani dediğim gibi yani dediğim üzere şöyle yani nasıl desem yani arkadaşlar şöyle bir şey var. İstanbul bir de kamerayla çekeceğim ya, o bir de strese sokar insanı.
Orada otelde yer yüzerken de video açacağım. Umarım telefonuma su girmez. Belki havuzun içine de sokarım ama şey yani challenge'lar yapacağım kendi kendime. Bu arada birkaç kişi uyuyacak muhtemelen, o yüzden ses yapmamaya çalışırım. Belki de babaannem de gelecek, onu trollerim. Sakın o babaanneme bu videoyu göstermeyeceğim. Ama babaannemi trolledikten sonra gece uyurken babaanneme bir sürü şaka yapacağım. Sonra kamerayı da bir yere yerleştirip oradan size yapacağım. Babaannemi öyle bir korkutacağım ki yani. Ama muhtemelen şaka olduğunu anlayacak. Ne yapacağımı görün. Görürsünüz o zaman. Ama ben İstanbul'a giderken bu gitmeden önceki bir gün bu videomu izleyeceğim. Neler demişim ona bakacağım. Ona göre hareket edeceğim. Çünkü unutabilirim. Çünkü şu an kaç Aralık'tayız onu bilmiyorum. Ondan dolayı. Ama şu an 2 hafta mı ne var ya da 15 gün, 14 gün, 16 gün var sanırsam. 16 ya da 17 gün var. Yani gitme bize. Şimdiden duyurusunu yaptım çünkü birkaç beni izleyen kuzenim görsünler diye, arada de tanıdıklarım da görür diye. Şimdi o zaman hayal gözlüğe geçelim mi? Kaç şey olmuş? 10 dakika, 30 dakikada bırakacağız. 30 dakikada hayal gözlüğü oynayacağız. Yani toplam 1 saat yani. Değerimi bilin arkadaşlar. Sizin için 1 saat uyumayacağım. Okul var yarın. Düşünsenize. Yarın okul var ve 1 saat video. Benim daha YouTube kanallarımı izlemem lazım. Bu aralar Emirhan CTN sonra birkaç tane daha YouTube kanalı. Ben onları izleyene kadar. Zaten onlar birisi 20, birisi 30 dakika çekiyorsa düşün. Toplam 50 dakika video izleyeceğim. Umarım annem bir şey demez. Evet, birazcık da komikliklerim başlasın. <laughs> Evet, gözüme sokmazsınız şu kamerayı, kameracı. Şimdi arkadaşlar şimdi burada bir hız testi yapalım. Lamborghini'me. Bu arada otopilotunu da göstereyim mi arkadaşlar? Bir dakika. Bunun otopilotunu göstereyim. Sadece direksiyonu tutmam lazım. O kendisi yapıyor. 1, 2, 3. Sadece direksiyonu tutacağım. Aa, başladı. Aha. Oyo. Drift atıyor şu an. Şu an bir yer seçmediğim için kendiliğinden drift atar. Mesela direkt haritaya girelim. Direksiyonu bıraktığım zaman komple gidiyor. Mesela nereye gitmesini istiyorum. 2 dakika havalimanından çıkalım, hemen şuraya ışınlasın bizi.
Arkadaşlar yanlış oldu. Ben bunu yapmak istememiştim. Dur, Lamborghini alalım ben de. Havada. Allah'ım neydi günahım? Allah'ım neydi günahım? Neydi günahım? Durun arkadaşlar, yere ineyim. Bir dakika, Lamborghini ile çılgın hareketler yapalım. Şimdi buradan Lamborghini'ye geçiyoruz. Set the game. Başlıyoruz. Ha, otopilotu açtım. Ama dur. Drift atmasın. Nereye gidelim arkadaşlar? Çok uzağa değil ya. Şuralara gidelim bakalım orada ne yapacak. Orada da bitirmesini de ayarlayalım. Bu oyunda bu arada bu paralı, dediğim gibi alınca parayla otomatikman otopilot da veriyor size. Mesela otopilotta turboyu siz kullanıyorsunuz. Turbo için de ayrıyetten para ödüyorsunuz. Yani 140 mı ne? Lan ne oluyor? Ha doğru, otopilotun ayarlamalarını da düzgün yapmalısınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani otopilot geldikten sonra koordinat şeyleri çıkıyor. Onları düzgün hallettim. Ben yanlış hallettim. Ama bir de her gün de değiştirmeniz lazım o koordinatları. Mesela ben değiştirmeyi unuttum ondan dolayı. Götürür ama zor götürüyor. Çünkü sadece bir de pedalları siz kontrol ediyorsunuz, o kadar. Aa, getirdi bizi. Mesela ne yapacak? Geriye basıyorum, park eder. Geriye basınca arkadaşlar. Oraya park ediyor uygun bir yere ve geri otopilottan çıkıyoruz. Şuraları basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir şuraya, bir şuraya, bir de en alta basılı tutuyoruz. Tamam, oldu. Şu an otopilottan çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi size direksiyon tanıtımı yapalım. Bu dünyanın en kaliteli direksiyon setlerinden birisi olarak geçiyor. Bilirsiniz. Bu şey şimdi çarpı mesela turbo için, yuvarlak bir şey yaramıyor. Üçgen yanında bir şey açıyor ekranda ve kapatıp da açabilirsiniz. Yuvarlak çıkmaları yarıyor. Kare fren, R2 hiçbir şey. Şuradan bunları, bu listeyi açabiliyorsunuz. Sonra bu ikisine bastığınız zaman ekranını değiştiriyor. Tamam. Bu korna. Sonra bu tuşları gevşetip size göre ayarlıyor. Yani bu şekil. Şunlar o mesela araba değiştirirken buna ya da şey dedim, canım sıkıldı, ben bu oyundan nasıl çıkacağım? Direkt buna basılı tutuyorsunuz, çıkıyor. Eğer PlayStation'daki gibi menü mü istiyorsunuz? Gerçi PlayStation'da da öyle arkadaşlar. Menü çıksın diyorsanız bu şekilde menü de çıkartabilirsiniz. Tekrardan yok ediyoruz. Bunlar sesle alakalı ya da o içindeki oyunla alakalı. Vites her oyunda değişik değişik işe yarıyorlar. Bu hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Bunu ne için koyduklarını bilmiyorum. Şunlar da işe yaramıyor. Her türlü işe yaramıyor.
Hiçbiri oyunda işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyon öncelikle çok güzel tabii ki de. Şimdi bu Logentern G29. Şimdi arkadaşlar, pedal. Bunu herkes bilir. Devriye mi bir şeydi bunun adı. Yabancı ülkede. Öyle geçiyor. Debriyaj galiba. Bu geriye gidiyor. Bu ileri gaz. O şekil. Sonra işte bu şekilde direksiyon 30 dakika olmasını bekleyemeyeceğim. Direkt şeye geçeceğiz. 2 dakika videoyu durdurup kameramanınla bunları şuraya kaldırıp bunu bağlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Ya da tanıtımını da göstereyim. Bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi 2 dakika şunları hemen kaldırıyoruz. Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, kaldırdım, sizi bekletmek istemedim. Burada PlayStation 5 Pro çizgilisiz var. Silipsiz yani. CD'siz. Şimdi VR 2'yi tanıtalım. VR 2 şu anlık Apple Vision Pro, Meta Quest 3 gibi en iyi gözlüklerden birisi. Toplam 3. ya da 4. sırada Meta Quest 3 alacağım bunu satıp. Çünkü o daha iyiymiş. O ikinci sıradaymış. Şimdi bir dakika, hemen kurulumunu gösteriyorum. Şurada şu fişe PlayStation'daki şuradaki noktaya takıyoruz. Burada hemen kırmızı ışığımız yanıyor. Bunu böyle basınca aktif oluyor zaten. Mesajı gelmedi. Ha, bakın geldi. Şurada bir yer işaretimiz geldi. Şimdi öncelikle konsolları var. Konsolsuz çalışmadığı için ben bunu bırakıyorum. Bir de Minecraft falan oynanmıyor. Diğerlerinde oynanabiliyor. Şu şekil. Burada tuşları. Şimdi oynayalım o zaman. İlk önce Job Simulator oynayacağım. Çok popüler bir oyun. Sanal gözlüklerde. Yani ne? O zaman başlıyoruz. Hayal gözlüğümüzü takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size içini gösterelim. Şu şekil burada. Şu lens arkadaşlar. Bakın ekran gidiyor. Direkt algıladığı zaman bir şeyi ekrana götürüyor. Götürüp getiriyor. Şimdi o zaman takıyoruz. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Bunu genişletiyoruz. Sonra takıyoruz. Evet, sizi şu an görebiliyorum. İstediğim zaman oyun alanına gidebilirim. Şu an nasıl tipim gözüküyor hiçbir şekilde fikrim yok. Evet, şimdi biraz şeyleri takalım. Buradan zor gözüküyor ama. Şimdi burada gördüğünüz, bir dakika.
Burada gördüğünüz üzere çıkış düğmelerimiz var. Sonra kare, çarpı, yuvarlak, üçgen. Sonra burada şu hareket ettirme ya da bu hareket ettirme, sağ sola da bakabiliyorsunuz. O zaman daha fazla uzatmadan bir geçelim. Evet arkadaşlar. Bir hata sonucu burada çıktı. Şuradan şu yemek şeyine uzanalım.
I'm in the kitchen. Do I see a spider chef?
Direkt durun, ayağa kalkmam lazım. Ya arkadaşlar ya, dünyanın en kötü hilesi oldu bu.
This is an accurate simulation of Gourmet Chef.
Dur. Merhaba arkadaşlar. Bir sıkıntı vardı, onu düzelttik. Geri geldim. Yuppi. Hadi o zaman başlayalım. Hadi bakalım diyorduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Goat mean giraffe. İngilizcem hiç yoktur, kusura bakmayın.
I'm in the kitchen. Do I see a spidery chef?
9'dan başlayalım. 9 çok iyi. Evet.
Hello, human. This is an accurate simulation of Gourmet Chef.
Çizgiler olabilir arkadaşlar. Şurada bir sıkıntı olduğu için ilk başta da olur. Evet, ilk önce mutfağıma hoş geldiniz. Hijyenliyim. Şöyle. Kapatalım. Ne diyor? Ringo. Ne diyor? Get Kong Tier Roman. Muhittin temizle ya. Bak onu temizlersen sana 100 milyon dolar veririm.
Human, can you help me out here?
Şunu bir bana ver.
I'm trying to propose to my lady partner.
Ben sıkayım kardeşim, sen takmıyorsan.
I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside a sandwich or something?
Ya da dur sen tak. Nasıl takacağım sana? Neyse sen al bunu Muhittin'e ver. Evlilik teklifi edeceksin demek ki sevgiline. Çaktırmayın. Tamam, senin için romantik şeyler yaparım. Sandviç'e gireceğiz arkadaşlar. Neredesiniz göremiyorum. Bir dakika sanal dünya.